Tıp mesleğinin neferleri olarak tabii ki ülkemizin gözde nadide insanları olduğumuzu bilmeliyiz. Kamuda sağlık hizmetleri, dolayısıyla aynı sınıfın meslektaşları olarak sizleri burada görmekten de ayrıca onur duyduğumuzu söyleyeyim. Şefkatli kollarına sizi bırakacağım. PAKO Sosyal Yaşam 1999 TCS 2004 yılında çıktı. Biz öncesinde ön planda tuttuğumuz hayvan refahının yanında halk sağlığı işlevini de yerine getirmeye çalışıyoruz. Leishmania, Ehrlichia gibi riskli olan hastalıkları gördüğümüzde insanlarda enfeksiyonlara yol açıyor. Yardımcımızın, başkanımızın tıp hekimi olması, video gösterisiyle orayı tanıtıp sözü Ebru Hanım'a bırakmak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Ve bir bu kadar da cerrahi ameliyatlar yaparak onların iyileşmelerini
Ebru Hanım'ın sunumu.
Bu anlamda ortak çalışma alanlarımızdan değinmek istedim. Geçebiliriz. Evet, biliyoruz ki son zamanlarda özellikle en son yaşadığımız Covid ile birlikte de dünya çapında geçebiliriz. Bu etkenlerin hayatımızı çok olumsuz yönde etkilediğini ve yapılan araştırmalar sonucunda da bunların pek çoğunun daha fazla girmiş olması, tabii uluslararası ulaşımın kolaylaşması, küreselleşme dediğimiz kapsamdaki pek çok ülkeler arasında. Bunlar yapılabilen yöntemler ama şu an için dediğim gibi başka sebeplerden dolayı.
Sahiplendirildiği kişiye ait olduğuna dair bir bilgi var mı?
Kurdu bakanlık. O mikroçipi bakanlık sağlıyor. Siz hayvanı uyguluyorsunuz. Bu mikroçip size sahiplendirdiyseniz sizin adınız, soyadınız, TC kimliği yere gidip ikiniz beraber diyorsunuz ki ben bu hayvanı bu kişiye sahiplendirmek istiyorum. O mikroçip sizin üstünüzden alınıp o kişinin TC kimliğine engel olacak. Kişiler sahiplendiği hayvanın sorumlu gelincikliklerin kimliklendirilmesine ilişkin bir mevzuat çıkarttık. Gelincikler Türkiye'de tersten işleyen onların göndermesi bizim onlara hayvan işlememiz lazım. Ama bu kadar şey değil. En son Karşıyaka'daki bildiğiniz o Sancaklı'nın falan yaptığı çok büyük yangın.
Veteriner İşleri Halk Sağlığı Daire Başkanlığı olarak bugünkü misafirlerimize Veteriner İşleri Şube Müdürlüğümüzün birimlerinden olan PAKO Sahipsiz Hayvanlar Rehabilitasyon Merkezi'nde konuk ettik ve özellikle halk sağlığı yönünden veteriner hekimlik hizmetlerinden bahsettik. Halk Sağlığı Anabilim Dalı açısından uzmanlık yapan hekimlerimizin hem insan hem hayvan sağlığıyla ilgili ve bunların arasındaki etkileşimden kaynaklı faaliyetler, özellikle koruyucu hekimlik hizmetlerinin önemiyle ilgili farkındalıklarının yüksek olması gerekiyor. Biz burada buna değindik. PAKO Sahipsiz Hayvan Rehabilitasyon Merkezi olarak hem sahiplendirme faaliyetlerinin yapıldığı hem klinik hizmetlerimizin, hayvanlarımızın sağlığı, işte halk sağlığını koruma anlamında koruyucu tedavilerinin, aşılamalarının, paraziter tedavilerinin, kısırlaştırıldıktan sonra işaretlenmelerinin ve kayıt altına alınmalarının, en sonunda da halkımızla birlikte sahiplendirme faaliyetlerini yürüttüğümüz etkin merkezlerimizden bir tanesi. Burayı da bu anlamda görmelerini istedik. Çünkü gerçekten kent yaşamında insanlarla hayvanlar arasındaki iletişimin en sağlıklı kurulacağı merkezlerden birisi de burası.
Halk sağlığı asistanlığında olan Türkiye'nin değişik fakültelerinden halk sağlığı asistanları toplanıyor. Şu anda 22 fakülte, tıp fakültesi halk sağlığı asistanlarıyla birlikteyiz. Belli bir tema seçiliyor ve tema doğrultusunda kentler gezilerek iki öğretim üyesi eşliğinde eğitim veriliyor. Gezici bir eğitim aslında bu. 22 farklı tıp fakültesinin asistanlarını topladık ve bu seneki temamızı belirlerken de Türk Tabipleri Birliği halk sağlığı anabilim dallarına yazıyla soruyor. Bu seneki tema çok ilgi çeken bir konu oldu. Yerel yönetimler ve halk sağlığı başlığında değerlendirildi. Biz de bu ekibi İzmir'de topladık. PAKO'daki çalışmaları az önce anlattılar, sundular. Çok profesyonel bir ekip olduğunu gördüm. Gerçekten alana çok hakimler. Gerçekten iyi bir birim oluşturulmuş.